Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördü hangi nerede oynayalım? Bugün Ay Savaşları'yla başlayalım. Red Ball'u ben orada koyayım. <laughs> Red Ball Kara Red Ball'da sinirlendi. Red Ball. Arkadaşlar bu arada şey, ben niye sarı topu seçiyorum? Çok güzel benim için. Benim için çok güzel bir top. Hoppa arkadaşlar. Kolaydı. Ah be. Yarın da o zaman ne oynayalım? Mağaralar oynarız. Bir canımız gitti. Zaten burada kolay. Oha, hareketi gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Ben bunu alırım. Bling bling bling. Bunu alalım. My friend. Kolaydı. Oo, burası sıkıntı. Hoppa. Arkadaşlar burada burada tekrar daha zor. Bence. Hi. Goodbye. Şuraya.
Yıldız takıntım var. Böyle arkadaşlar. Ve şu ana kadar hiçbiri bronz olmadı. Oo, ölüyorduk. Son anda oraya da çıktık. Hızlıca zordan mı atlayacağız? Hı. Bu böyleymiş.
Beş kat güçlü kırışıklık karşıtı rutin mi?
Arkadaşlar burada da canımız var inşallah.
Evet, lütfen. Nivea.
Ölmeyiz. Arkadaşlar buraya atlasam sorun olur mu? Bakın arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar mecbur buraya atlayacağız. Özür dilerim arkadaşlar. Yeni yere geçiyoruz. Arkadaşlar çünkü bütün canımızı orada harcamayalım. Hoppala cuppala. O kare sıkıntı işte arkadaşlar. Ben normal karelerden hasar alıyorum. Ama güçsüz kareler, güçlü karelerden ben hasar almıyorum. Ama arkadaşlar e, şeyde hep hasar alıyorum. Hayır. Ya. Onları çok seviyorum. Hı.
Oğlum bir şey yok ki. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bye bye.